Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir karakterime dönüşüyorum arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık meyve yeni bir karakterine dönüşüyor. Evet arkadaşlar, şimdi biraz sonra bu makineye gireceğim ve yeni bir karaktere dönüşeceğim. Evet arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öbür bölümde inşallah bu kötü polis ve bu Murat komiseri buluruz. Evet arkadaşlar. İnşallah buluruz onları. Değil bulamadık onları ama biz bunları bulacağız arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. İçeri girmeye başlayayım mı? Yo, böyle çok merak ettim ya. Ben de ben de. Arkadaşlar çok çok mutluyum. Yeni bir karaktere dönüşeceğim arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bu videoya otuz like bekliyorum arkadaşlar. Bak, bu videoya otuz like gelmeli. Evet arkadaşlar, bu videoya otuz like gelmeli. Evet, neyse artık içeri giriyorum. Girsen. Tamam. Oy, giriyorum. Giriyorum, girdim. Bak giriyorum şimdi. Oy, hayır. Ne oluyor? Hayır. He, ne oldu bana ya? Ah, ah. Ne oldu ya bana? Oha. Oha. Sen? Evet ya, sen şeye dönüşmüşsün. Neye ya? Kötü bir şeye mi dönüştüm ya? Bak da bakayım. Bekle ya arkadaşlar. Bakayım neye dönüşmüşüm. Güzel, çok güzel bir karakterdi. <gasps> Bu ne? Ben hacker olmuşum. Oha. Arkadaşlar hiç güzel değil mi? Oha. Yuh diyorum ya. Arkadaşlar çok güzel. İnanamıyorum. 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 İnanamıyorum ya. Korumalar hiç güzel olmadı mı? Evet ya, çok güzel olmuş. Oha. Ben de benim hayalimde hacker olmaktı. Of ya, yuhu. Çok iyi. Neyse korumalar hepiniz benimle gelin. Gelin eve gidiyoruz. Gelin benimle. Çabuk koşun. Koş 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 koş. Koş koş gibi koş. Burada da başka korumalar da var. Evet evet, başka korumalar da var burada. Galiba bu şehrin başkanı e, almış bu korumaları. Ama merhaba. O merhaba. Tamam tamam. Koş koş koş. Bu şehirde de bayağı koruma var ya. Evet evet evet. Bayağı koruma var. Ama siz benim korumansınız ama beni kor beni koruyacaksınız. Bu, bu şehrin başkanını korumayacaksınız. Tamam tamam. Neyse gelin benimle. Lan ne kadar koruma var burada. Arkadaşlar bir şey koruma da olmuş.
Merhaba korumalar, siz. Siz kimin korumalarısınız ya? Biz mi? Biz bu şehrin başkanının korumalarıyız. Ve bunlar kim? Bunlar da mı başkanın korumaları? Hayır, bunlar benim korumalarım. Aa iyi, tamam tamam. Neyse, gelin korumalar. Oğlum bu ne lan? Neyse. Gelin benimle, koşun. Doktor bey merhaba. Oo merhaba. Lan sen kimsin ya? Oğlum ben şeyim. Ben hacker'ım ya. Hacker mu? Evet. E, ben yeni karaktere dönüştüm. Ben M V P canım. Ama hacker oldum artık. Bayağı iyi olmuş ya. Polis nasılsın? Ay çok iyiyim. Yeni karaktere mi dönüştün? Evet. Çok, beğendin mi? Beğendim, çok güzel olmuş. Evet ya, evet ben de beğendim. Beğendiğini ben sevindim. E, doktorlar ne zaman bu polis iyileşecek? Bilmiyorum, bir iki güne iyileşir. Tamam. Neyse gelin koruma. Eve gidiyoruz. Neyse eve gidelim. Koşun koşun koşun. Koşun koşun koşun. Hop pap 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 pap. Gelin korumalar. Koş koş koş. Hop. Tamam geldik. Tamam, para var mı? Vardı, para da var, tamam. Arkadaşlar bayağı iyi değil mi? Ay of. Yeni bir karaktere dönüştüğüm için çok mutluyum. Neyse. Evet dostum çok iyi ya. Ben çok bayağı beğendim. Hmm, beğendiğine çok sevindim. Korumalar. Ay. Arkadaşlar hiç beğenmediniz mi? Bayağı güzel oldu. Ay ay ay. İnşallah öbür bölümde şeyi buluruz. Em, şeyi koru şeyi ya. Polis ve kötü polis ve Murat komiseri. Buluruz ya, buluruz ya. Tabii ki bulacağız. Neyse gelin benimle. Of ya. Neyse. Yeni bir karaktere dönüştü sıra. Em, kötü polis ve koruma şeyi bulmamız. Murat komiseri. Nerede bulabiliriz ki? Of ya. Nereye gidebiliriz? Nerede bulabiliriz onları? Of. Ne? Bunlar kim ya? Ben bu insanları tanımıyorum. Bilirim artık. O yemeğin yanlarına gidelim. O merhaba. O merhaba. Siz kimsiniz? Aa, benim ismim şey Steve. O benim ismim de e, Heka. Ve yanımdaki kişiler de korumalarım. Oo iyiymiş. Size söyleyecektim.
Söyleyebilirsin. Ben bu şehirde sizi ilk ilk kez görüyorum. E, yani biz bu şehre bilmiyorum ki şehre bir bizi görmemişsindir mi bilmiyorum. E, ya, e, gerçekten sizi hiç görmedik, bir adam var. Böyle bunu, bunun aynı onların da korumaları var. Ama sizi tanımıyorum. Korumaları tanıyorum ama sizi tanımıyorum. Bak ben yani Mevcan. Yani eskiden Mevcan'dım. Şimdi Hacker. Nasıl yani anlamadım ben. Yani seni bir tane adam gördüm. İsmi Meyvecan'dı. Yani ben Meyvecan'ım. Ne? Ama artık hacker'ım. İsmim artık hacker. Bana hacker de, de lütfen. Tamam. Neyse size katılmak istiyorum. Bana nasıl yani bize katılmak mı istiyorsun? Evet ya çok sevdim ya. Size katılabilir miyim? Lütfen lütfen lütfen. Hmm, bekle düşünüyorum. Korumalar bize katılsın mı? Bence katılsın. Hem de beş kişi oluruz hem de. Bayağı iyi olur. Evet de daha iyi olur ya. Size yardım ederim ya. Hmm, tamam. Evet Steve. İzin veriyorum. Gerçekten teşekkür ederim. Gerçekten. Bir şey değil. Gerçekten ben de seni çok sevdim. Artık bizim ekiptesin, tamam mı? Bize ihanet etmeyecektin. Etmeyeceksin. Tamam, sana yemin ederim. Tamam. Bizim de artık bir arkadaşımız var. Çok mutluyum ya. Evet neyse gel benimle. Korumaya gelin, eve gidiyoruz. Benimle hepiniz benimle gelin. Hepiniz gelin benimle. Steve sen de gel. Oo, çok iyi. Sıra bu kötü polis ve bu, bu Murat komiseri bulmamız gerekiyor. Neyse koş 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 koş. Korumalı gelin. Hoppa. Evet. Evet Steve ve korumalar. Steve, sana her şeyi anlatacağım. Söyle söyle. Ee, söylüyorum. E, bildiğin gibi e, şey tanıyor musun? Murat komiser ve kötü polis. E, Murat komiseri tanıyorum ama kötü polisi tanımıyorum. Şimdi sana söylüyorum. Onlar yani bir bunları bir bulamadık. Ne nasıl ya? Bunlar karakolda yok mu? Yok. Biri onları kaçırmış. Galiba Herobrine. Herobrine mi? Nerede biliyorsunuz? Bilmiyorum. Biz tek böyle sanıyoruz yani. Galiba belki Herobrine kaçırmıştır. Bence doğru mu bilmiyorum. Bence Herobrine. Evet doğru. Herobrine kaçırmıştır. Bilmiyorum neyse. Öbür bölümde bu inşallah bu Murat komiseri ve şeyi buluruz.
Kötü polise. İnşallah sana yardım edeceğim. Korumalar size de. Tamam. Neyse. Ben de videonun sonuna geleyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu videoda arkadaşlar bugün ne yaptık bu videoda? Bildiğiniz gibi ne yaptık? Tabii ki de yeni karakterime dönüştüm ve Steve de bizim ekibimize katıldı. Yani beş kişiyiz. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.